Önceki kuantum mekaniği videolarımızda esasen Heisenberg belirsizlik ilkesini işleyeceğimi söylemiştim. Bu videoda ise Heisenberg belirsizlik işleme, belirsizlik ilkesini işlemeden önce belli başlı anlatmam gereken şeyler var. Çok uzun bir video olacağını zannetmiyorum. Şimdi bizim beklenen değer dışında ortalama değer dediğimiz bir kavram var. Belki daha önce söylemiştim. Öncelikle bizim bu ortalama değerimiz bir tane A operatörünün beklenen değeri cinsinde yazılacak. Ki beklenen değer, değer cinsinden yazıldığında da bunun e, ortalama değeri ise şu şekilde belirtelim. Şöyle üstüne bir çizgi atıldığını biliyoruz bu notasyonun. Şu şekilde yazılacaktır. Bunu esasen videoyu çok uzatmadan söyleyeceğim. Bu formülü şöyle kabul ediyoruz. Psi keti ile, ki esasen buradaki şey beklenen değerdir. Psi ile buradaki ifade. Sonra bölü psi'lerin kendisi. Ki esasen buradaki ifade de normalize edildiğinde bire eşit oluyor. Yani buradaki ifadeyi biliyoruz nasıl yazılacağını. Bunun başka bir gösterimi ise, ki esasen bunu çok böyle tren gibi yazmak istemiyorum ancak bir, bir kullandığım kaynakta da böyle gösteriyor. Psi ile A çarpı psi'nin bir gösterimi şeklinde yazılıyor. Buradaki ifadenin notasyonu bu şekilde. Tabii biz buradaki ifadeyi yine şu şekilde yazabiliriz. Sadece parantez kullandığımızda ifadelerin bu şekilde yazılacağını bilmemiz elbette önemli. Bunun başka bir gösterimi ise integral gösterimidir. İki tane integral kullanacağız esasen. Psi'nin kompleks eşleniğini daha önceki videolardan bulmayı biliyoruz. Çarpı A çarpı psi, ki esasen bunu önceki videolarda göstermiştim. D tau. Evet. Sonra bizim buradaki ifadeleri bölüştürmemiz lazım. Böldürdüğümüzde de integral içerisinde psi kompleksi çarpı psi çarpı d tau. Yani buradaki ifadelerin hepimizin nasıl yazıldığına aşinayız. Bir fon psi fonksiyonu bire normalize ise ifa buradaki ifadenin paydası bire eşit olacak. Ve ortalama değeri de zaten şuna eşit oluyor. Mantıken buradaki ifadeleri biliyoruz. Ortalama değeri de şuna eşit olacaktır. Yani buradaki ifadeyi şey yaptığımızda A çarpı ya da A üssü. Bu şekilde, sonra ket, e, gösteriminde bu şekilde yazıyorum. Çarpı zaten buradaki ifade. Gösterimi de daha önceden biliyoruz. Sandviçleme işlemi yapmıştık. Ondan sonra da tabii hepsini e, paydayı götürüyorum. Çarpı A pisi ve esasen de integral gösteriminde şu olacaktır. Pisi çarpı A çarpı pisi çarpı D tau. Yani ifadelerin gösterimi de çok zor değil esasen. Şöyle geri alayım. Dinamik hali belirleyen psi fonksiyonu A işlemcisinin öz fonksiyonu veya ve o videoda göstermiştim onun öz değerlerinden A da ona karşılık gelen öz değeri ise ortalama değer de A öz değerine eşit olacaktır. Yani buradaki ifadenin öz değerinin A olduğunu düşünüyorum. Şuradaki A'nın. A operatörünün. O zaman şuradaki ifadeyi yazabilirim. A çarpı psi A psi ise, ki esasen buna eşit ise Bizim buradaki gösterimimiz, yani ortalama değerimiz şu olmalı. Şöyle farklı bir renk alayım ki esasen şuna dönüşecektir. Yani bu da öz keti, e, pardon öz değeri olan A. O halde genel olarak şu söylenebilir. Belli bir dinamik halde herhangi bir dinamik değişkenin beklenen değeri o dinamik değişkene karşılık gelen işlemcinin söz konusu dinamik, dinamik haldeki ortalama değerine eşit oluyor. Evet, bu Heisenberg belirsizlik ilkesini anlatmadan önceki anlatacağım ilk şeydi. İkincisi ise bizim komütasyon gösterimimiz. Biz biliyoruz ki şöyle bir ekranı isterseniz ayırabileceksek şöyle bir ayırayım ben ki çok fazla çap, e, karışmasın. Ket gösterimi, pardon, e, şey, komütasyon konum gösterimimizde. Komütasyon gösterimimiz şöyle A değil de B'ydi o. Buradaki ifadenin esasen şu olduğunu biliyoruz. A çarpı B, tabi bunların hepsi bir tane operatör, eksi B çarpı A. Bunun anti hali de, bunu esasen kuantum dolanıkta anlatmayı planlıyordum. Ancak Heisenberg belirsizlik ilkesinin ispatı bunu içerdiğinden dolayı şu an anlatacağım. Şu şekilde açılı parantezler, virgüllü parantezler, süslü parantezler kullanıyoruz. A ile B'nin tıpkı Poisson parantezine, parantezine benziyor zaten. Ee, anti komütasyonu, hatta şöyle yazalım, anti komütasyonu şuna eşit olacaktır. Tahmin ettiğiniz gibi A çarpı B artı B çarpı A. Zaten buradaki ifadelerin yani e, birbirlerinden farklı olacağını düşünebilirsiniz. Normal lineer cebirden e, hatırlıyorsunuzdur. Bunu genel olarak bu şekilde de bazı özel durumlarda vardı. Evet, bu videoda Heisenberg belirsizlik ilkesini anlatmadan önce anlatmamız gereken belli başlı kazanımları anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.